Şok Beşiktaş'ın süper yıldızı Rafa Silva ben eksik meksik anlamam dedi. Kayseri'de çıktı şovunu yaptı. 3 gol attı. Hat-trick yaptı. Siyah beyazlıların 4-0'lık galibiyetinin baş mimarı oldu. Şampiyonluğu kafaya koyduğunu Sergen Yalçın'a da camiaya da gösterdi. Trendyol Süper Lig'in 1. haftasından ertelenen Zecorner Kayserispor Beşiktaş maçı, Beşiktaş'ın 4-0'lık galibiyeti ile sona erdi. 12. dakikada Rafa Silva'nın pasında topu alır almaz rakibini geçerek ceza sahasına giren Devrim Şahin'in sol çaprazdan kaleye gönderdiği sert şutta, Meşin yuvarlak uzak kale direğinin dibinden out'a çıktı. 15. dakikada Orkun Kökçü'nün kendi yarı alanın ortalarından savunmasının arkasına gönderdiği şık pasta, rakip yarı alanını topla geçen Rafa Silva, kaleciyle karşı karşıya pozisyonda Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, 0-1. 20. dakikada Rafa Silva'nın şık pasında ceza sahası içerisinde topla buluşan Abraham'ın dönerek yaptığı vuruşta, top direkt dibinden out'a çıktı. 32. dakikada Rashica'nın sol taraftan kullandığı kornerde savunma kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan gelen topu ceza sahası önünde bekleyen Rafa Silva, topu indirmeden gelişine yaptığı vuruşta, Meşin yuvarlağı filelere gönderdi, 0-2. 45. dakikada Cangun savunmanın arkasına derinlemesine gönderdiği pasta topla buluşan Cardoso, sağ çaprazdan kaleye gönderdiği şutta, Meşin yuvarlak uzak kale direğinin dibinden out'a çıktı. 45+1 dakikada savunmada topu çıkarmakta zorlanan Kayserispor'da koşu yolu kapanan Kayra Cihan'ın geri pasında araya giren Abraham'ın ceza sahasına girer girmez yaptığı vuruşta, Meşin yuvarlak ağlarla buluştu, 0-3. 53. dakikada Rafa Silva'nın savunmanın arkasına gönderdiği pasta sol çaprazdan ceza sahasına giren Devrim Şahin'in sert şutunda, kaleci Bilal Bayazıt Meşin yuvarlağı çelmeyi başardı. 58. dakikada Orkun Kökçü'nün kendi yarı alanın ortalarından savunmanın arkasına gönderdiği pasta topla buluşan Rafa Silva, kaleciyle karşı karşıya pozisyonda Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, 0-4.